One place, BlockTube.TV.
Pazartesi öğleni saatler 12.40'ı gösterirken piyasalarda tempoyu biraz yukarı almış durumda. Blockchain.news'te yer alan habere göre Chainlink yaklaşık 14 dolar 93 sent seviyesindeki önemli direnci kırdıktan sonra teknik olarak 16 dolar 50 sent bölgesini hedefleyen bir yapıya girmiş görünüyor. Analizde özellikle işlem hacmindeki artış ve zincir üstü aktivitenin bu hareketi desteklediği vurgulanıyor. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Oracle projeleri, yani zincirle gerçek dünya verisini buluşturan yapılar sadece fiyatla değil, altyapı gücüyle de konuşuluyor. Chainlink özelinde bu tür kırılımlar piyasada kullanım alanı olan projeler algısını yeniden öne çıkarabiliyor. Elbette bu tarz seviyelerde psikoloji de devreye giriyor. Kar realizasyonu mu gelir yoksa ivme devam mı eder? Bunu piyasanın iştahı belirleyecek. Peki sen böyle anlarda ne yapıyorsun? Net direnç kırılımlarını kovalamayı mı seviyorsun yoksa geri çekilmeleri mi beklersin? Şimdi bu piyasa nabzını biraz arka plana alalım, ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça tam öğlen enerjisine göre geliyor. Sen dinlemeye devam et.
When they panic.